Merhaba arkadaşlar. Etkinliğimiz son oturumu ile kaldığı yerden devam ediyor. BAYKAR Teknoloji Şirketi'nden Havvagül Öztürk Hanım bizlerle. Kendisi bilgisayar mühendisi. Hoş geldiniz Havvagül Hanım.
Hoş buldum Tuğba'cığım. Merhaba herkese.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok sağ olun. Dilerseniz sorularımıza geçelim.
Tabii.
Öncelikle kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Havvagül Öztürk ben. Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Sonrasında Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden tam burslu olarak mezun oldum. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi Hesaplamalı Bilim ve Mühendislik alanında yüksek lisansıma devam ediyorum. 2017 yılından bu yana BAYKAR Savunma'da bilgisayar mühendisi olarak çalışıyorum.
Hı hı. Pekala. Diğer soruma geçiyorum. Bilgisayar mühendisliği mezunusunuz. Bu bölümü seçme nedenleriniz nelerdir? Veya fırsatınız olsaydı farklı bir bölüme yönelir miydiniz?
Tercih dönemi tabii kişilerin en stresli dönemlerinden bir tanesi. Bir sınava hazırlanıyorsunuz, sonrasında hayatınızı etkiliyor. Ben bilgisayar mühendisliğini tercih ederken kendi merakımı baz aldım. Aslında diş hekimliği üzerine devam çalışıyordum sınava ama sonrasında düşündüğümde diş hekimliğinden ziyade benim makinelere, makinelerin içeriğine daha çok ilgim olduğunu fark ettim. Sonra mesela bir makinenin içerisinde o makine ne iş yapıyorsa onu nasıl kodluyorlar mesela onu ilgim oldu. Web sitesinin arkası, web sitesi nasıl çalışıyor mesela onları merak ettim. Bu şekilde bilgisayar mühendisliğini tercih ettim. Hani değiştirme şansım olsaydı yine 18 yaşındaki halime geri dönseydim eğer yine bilgisayar mühendisliğini seçerdim ama robotiğe, yani şu anki alanım olan robotiğe daha erkenden başlardım çalışmaya açıkçası. Belki elektronik haberleşme, bu konular daha soyut olduğu için o alanlara da yönlenebilirdim ama sanırım yine bilgisayar mühendisliği daha ağır basardı. Belki çap şeklinde düşünebilirdim.
Anladım. Peki kariyer hikayenizde kendinize nasıl bir yol çizdiğinizi, bu yolda kendinize ilke edindiğiniz alışkanlıklarınız ve prensiplerinizi anlatır mısınız?
Tabii. Şimdi ben her zaman yaptığım işi neden yaptığıma bakıyordum. Yani ben bu işi neden bilgisayar mühendisliğini seçtim ve bilgisayar mühendisliği alanında nerede ne yapacağımı, neden yapacağım?
Hı hı.
Ya ben açıkçası tam bağımsız ve müreffeh bir Türkiye için vatana, millete, insanlığa faydalı bir iş yapmak istiyorum.
Evet.
Yani ne kadar nitelikli ve çalışkan bir mühendis olursam doğru orantıda vatana, millete, insanlığa o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. Hani bu düsturda kendimi sürekli geliştirmeye, sürekli okumaya çalışıyorum. Ya tabii bunun yanında aynı zamanda yaptığımız işlerde etik ve ahlak kurallarına uygun yapmak da tabii önemli. Bunları da dikkate baz alıyorum. Bu şekilde.
Anladım. Diğer sorumuza geçiyorum. Hava aracı teknolojileri üzerinde çalışmalar yapan Baykar Teknoloji Şirketi'nde bilgisayar mühendisi olarak çalışmalarınızı yürütüyorsunuz. Ve aynı zamanda geçmişinize baktığımızda Baykar'da da staj yaptığınızı biliyoruz. Bize bu yola nasıl başladığınızdan bahseder misiniz? Staj süreci olsun, çalışma olsun.
Ben Baykar Savunma'da staj yapmadan önce, Baykar Savunma'yla tanışmadan önce web üzerinde yaptım.
Hı hı.
Kendim, hatta ilk stajımı ben e-ticaret sitesi ve siber güvenlik üzerine yapmıştım. Hatta bu alanda işler de alıyordum.
Evet.
Hani iş teklifleri geliyordu, özel kişisel web sitesi yaptırmak isteyenler vardı, onlar geliyordu. Hani bu alan çok geniş bir alan ve kendimizi sürekli geliştirebileceğimiz bir. Ama bu işi yaptıkça fark ettim ki hep bir şeyler eksik kalıyor. Yani bir şeyler beni tatmin etmiyor mu yoksa şey mi oluyor, hani bu alan benim ilgimi mi çekmiyor? Tam hep sürekli bir eksiklikler oluyordu.
Hı hı.
Yani tam olarak adını adlandıramadım. Sonrasında dedim ki hani ben buradan iş olarak kendimi tatmin edemiyorum. Sonra bir zaman sonra merakım da azaldı. Sonra dedim ki hani farklı alanlara yöneleyim. Sonra o zaman 3. sınıfın yazında Baykar Savunma'ya başladım ve tek bir yere başladım. Baykar Savunma, hani Baykar Savunma'da kabul almazsam eğer stajda o bir dönem uzayacak. Başka hiçbir yere başvurmadı ve hani staj falan bulmama imkan yok.
Anladım.
Sonra çok şükür ki kabul oldu. Kabul aldım. Sonra şirkete bir girdim. Böyle insansız hava araçları, hani insansız hava araçları yaptığını biliyordum. Görüyordum ama hani iş girince böyle bir gözüm parladı. Neler yapıldığını biliyorsunuz ama yakından görmek, proje olmak, projelere dokunmak çok farklı, heyecan verici. Aynı misyonda, vizyonda bulunduğum kişilerle beraber çalışmak hem iş hem de iş yerinize olan yakınlığınızı da arttırıyor. Staj bittikten sonra dedim ki benim alanım bu. Son kısmi zamanlı olarak kabul aldım.
Evet.
Kısmiden sonra bitti, tam zamanlı olarak devam ettim. Hani o kısmi dönemde çalıştığımda da mesela hem o biraz şey yapıyor, yoruyor sizi ama yani gece kendinizi bir şey yaptığınızda, tarttığınızda hani yaptığım işten mutluyum ve işimi seviyorum. Alanımı buldum ve bu alanda ilerlemek istedim. Mezun olduktan sonra da işte aynı ülkede, aynı firmada devam ettim. Sürekli seveceğim işi kariyerimin ilk zamanlarında bulmuş oldum.
Tabii işin mutfağına girdikçe de bu işe olan hevesim.
Anladım. Tabii. Peki şöyle, Baykar Teknoloji Şirketi olarak birçok savunma araç ve gereçlerin üretildiğini biliyoruz.
Hı hı.
Geçmişimize baktığımızda kısa bir zaman dilimi önce Azerbaycan Karabağ'ın işgalinin altında kurtarılmasından sonra bir askeri geçit düzenlendi. Ve orada biz Bayraktar TB2'yi de gördük. Türk bayrağını gördük. Ve ben şahsen çok gurur duydum. Kardeş ülkemize böyle bir yardımı yapabilmemiz, yerli ve milli olarak ürettiğimiz için çok mutluluk duydum. Ve siz bu işin mutfağındasınız. Siz de söylediniz az önce. Sizler neler hissediyorsunuz bunları yaparken? Ve bunun yanı sıra İHA, Akıncı, SİHA, Cezeri Uçan Araba gibi birçok proje mevcut Baykar'ın. Bizlere neler yaptığınızdan gizlilik esasına dayanaraktan kısacık bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Yani bilgisayar yazılımı zaten verileri işler, verileri anlamlandırır ve makinenin nasıl davranması, ne yapması gerektiğini makine dilinde söyler. Yani yaptığımız hava araçlarını bir vücut gibi düşünürsek eğer, biz bu makinelerin beynini yazıyoruz.
Hı hı.
Hani bu birçok insansız hava sistemimiz var. Hani bunların hepsiyle üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Hani ilk uçak birinin üzerinde de devam ediyor geliştirmeleri ve hani bitmeyen projeler. Bunlar sürekli geliştirmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bir sürü case'leri var ve her şartta uçması gerekiyor.
Evet.
Tabii Azerbaycan'da yani gerek Mehmetçiğimizin yanında görev yaptıkça bizim de işimize olan bağlılığımız da artıyor. Yani işin sonucunu görebilmek çok daha güzel ve çok daha size heyecanlandırıyor, heveslendiriyor. Yani yoğun şartlarda da çalıştığımız dönemler oluyor. Sahaya da çalıştığımız dönemler oluyor. Ama dediğim gibi işte Mehmetçik kan dökmesin diye siz sadece ter döküyorsunuz. Hani o yüzden Türkiye'de, Azerbaycan'da yani aktif rol aldığında yani bu yoğun çalışma saatleri pek gözünüze gözükmüyor açıkçası. Yani iyi ki bu işin bir parçasıyım.
İyi ki. Pekala, diğer soruma geçiyorum. Yaklaşık bir ay gibi kısa sürede önemli ihtiyaçlardan olan 100 adet yerli solunum cihazının üretilmesinde aktif rol oynadınız. Bu canlı yayında da Türkiye genelinde izledik biz bunları. Biraz bahsedebilir misiniz süreçten? Yani sürece nasıl dahil oldunuz ve bir ay gibi kısa sürede bunu nasıl başarabildiniz? Bu konudan da biraz bahsedebilir misiniz?
Ya tabii o dönem yani şu anda da hala devam ediyor o dönem gerçi ama hastalığın kötü seyrettiği durumlarda ağır bir zatürreye dönüşüyor. Bu durumda da vakalarda entübasyon gerektiği, yani solunum cihazına bağlanmaları gerekiyor.
Evet.
Yani bunların çok hızlı üretilmesi gerekiyor. Tabii ki sağlık görevlilerimiz de bunun için çok büyük bir çaba sarf ediyor. Hani biz mühendisler olarak onlara nasıl yardımcı olabiliriz? Yani solunum cihazları olarak kısa sürede çok fazla üretilmesi gerekiyordu. Hani bu işin sonucunda da insan hayatı var sonuçta. Ne yapacağımızı bilmek adına ilk önce literatür araştırmaları yaptık. Biz ne yapacağız, nasıl yapacağız, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Hep bunları araştırdık. Yani solunum cihazları nedir, nasıl çalışırlar? Bunlar üzerine hep literatür araştırması yaptık. Öncesinde olan bir cihazın mühendislik eksikliklerini gidermek için böyle çabaladık. Hani çok fazla mesai harcadığımız uzun dönem, uzun soluklu bir şeydi aslında bizim için.
Hı hı.
Ama çok şükür ki ona da nefes, yani bu cihazın nefes olması kalması gerekiyordu. Meydana gelebilecek her bir hata hastaya zarar verebilir.
Evet.
O yüzden dikkatli ve özverili bir şekilde çalışmak gerekiyordu. Çok çok emek harcadık ama şükür ki cihazlarımızı sonunda hazırlayabildik. Kendi ülkemize hani nefes olsun diye yola çıktık ama yoksul ülkelere de nefes olsun, ne mutlu bize.
Evet. Diğer sorumuza geçiyorum o zaman. Son günlerde önemi daha da artan yerli ve milli teknoloji seferberliği içerisinde almak nasıl bir duygu? Sizin için ne ifade ediyor? Ve yerli ve milli teknoloji alandaki çalışmalarımız göz önüne alındığında Türkiye'nin bu alandaki geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle çok kutsal ve değerli bir işin içinde olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. İşin mutfağında, sahalarda da görüyoruz ki yaptığımız her bir iş çok kıymetli. Can kurtarıyoruz sonuçta. Milli Teknoloji Hamlesi düsturunu düstur edinen bir nesil geliyor. Ben bunu gerek T3 Vakfı'nın öğrencilerinde de gördüm, gerek Teknofest'te gelen ziyaretçilerde de gördüm. Yani herhangi bir alanda gerek savunma sanayi, gerek uydu, uzay, haberleşme, medikal ve daha birçok alanda en iyisini biz üretebiliriz, başarırız ve bu işte birçok firma ve kişi var. Bunu gördüm ve günden güne faaliyetleri de var. Yani yaşım gereği ben 2000 sonrası dönemi daha iyi biliyorum. Görerek analiz ettiğim birçok oldu. Ve bunlara baktığımızda bugün gelinen noktada hiç kimseye karşı kendini ezdirmeyen, yolunu hep daha iyi, daha güçlü olmaya adayan bir ülke var. Şahsım olarak edindiğim bilgi, birikim, meslek inancı ve bu mesleği icra ederken ki görmüş olduğum etkenler bana bir kez daha gösterdi ki bu ülke var oldukça bizim neslimiz ve bizden sonraki nesil dünya sahnesinde olacak. Bu yerlileşme, aslında bugün yerlileşmenin temelinde de bu. Gelecek neslimizin bizden daha iyi şartlara sahip olması için bu fikri benimsemek ve devam ettirmemiz şart.
Yani yarın bu ülke kimseden füze, tank, gemi, silah ve benzeri hiçbir şey dışarıdan almayacak ve tamamen kendi üretecek. Biz üretirsek, biz inanırsak geleceğimizi biz kurtaracağız.
Evet. Pekala. Biraz da dünya gündemiyle devam edelim. Biliyoruz ki dünya bir küresel salgının etkisi altında ve birçok eğitim ve iş yeri online yürütüyor bütün işleri. Pandemi sürecinde çalışmaları siz nasıl yürütüyorsunuz? Ve şu anda öğrenim yapan okulunuzda uzaktan mezun olan arkadaşlarımız var. Onlara tavsiyeleriniz nelerdir? Staj döneminde nasıl bir yol izlemeliler? Kariyerlerinde nasıl bir yol izlemeliler? Buna da değinirseniz çok memnun oluruz.
Tamam. İlk önce biz şu an nasıl şey yapıyoruz? Biz mesela yemeklerimizi toplu bir alanda yemiyoruz.
Hı hı.
Yemeklerimizin hepsi paketli bir şekilde zaten bize geliyor. Maske takmamıza çok önem veriyoruz. Maskesiz gezmemeye çalışıyoruz. Gezmiyoruz. Sürekli dezenfektanlar, kolonyalar vesaire zaten elimizin altında hep var. Ve sosyal mesafemizi koruyarak çalışmaya çalışıyoruz. Bu şekilde gerekli önlemleri almaya çalışıyoruz açıkçası. Hani bizim savunma sanayi şirketi olduğumuz için şey yapmamız, ara vermemiz <laughs> mümkün değil. O yüzden gerekli tedbirlerimizi alarak devam ediyoruz çalışmamıza. Yeni mezun arkadaşlara staja, iş yerlerinde vesaire gelirsek, şimdi ilk önce ne yapmayı sevdiğinizi bulmaya çalışın. Yani bunun için hani kendi alanınızda, ben bilgisayar mühendisi olarak söyleyeyim. Mesela yapay zekaya mı ilgi duyuyorsunuz? Ondan sonra veri bilimine, veri tabanına mı? Hani neye ilgi duyuyorsunuz bunu bulmaya çalışın. Bunun için o alanı bilmeniz gerekiyor. O alanla ilgili okuyun. Kimler neler yapıyor, bir dünyada insanlar neler yapmış, bunun son halinde ne gibi şeyler ortaya çıkmış, bunları bir görün. Mesela farklı sektörlerde staj yapın, farklı sektörden kişilerle irtibata geçin. Sosyal medya bu konuda size çok yardımcı olacaktır. Ve hani bu alana karar verirken sadece kendiniz olarak, yani ben Havva olarak düşüneyim, yani sen Tuğba olarak düşün. Yani herkes kendi alanını kendisi belirlemeye çalışsın. Yani kendinizi kimseyle karşılaştırmayın. Kendi başarı kriterleriniz olsun, onları orada başarmaya odaklanın. Yani komşu çocuğu, sizin sınıftakiler ve görebildiğiniz diğer rakipler sizi sınırlandıran kriterler doğrultusunda sizden daha başarılı olmaları sizi daha başarısız yapar. Yani kimseyle kendinizi karşılaştırmayın. İleride iş bulmaya odaklı üniversite bitirmeyin. Siz kendinizi geliştiren, proje yapan, okuyan, nitelikli mühendis olduğunuzda zaten iş peşinizden gelecek.
Hı hı.
Yani ileride iş kaygısı duyarak bir şeyleri yapmaya çalışmayın.
Hı hı.
Seçtiğiniz mühendislik alanı, şu an mühendislik için konuşuyorum, sınırlarını görmeye çalışın. Her alandaki projelere bakın. Kendinize yakın gördüğünüz alanda kendinizi geliştirin, projeler yapın. Hatta projelerin yarışmasına katılın. Bir bilgi üretin, onu takım arkadaşlarınızla beraber geliştirmeye, gerçekleştirmeye çalışın. Bu konuda birçok zaten proje yapan yerler var. Teknofest var, TÜBİTAK kendi projelerini yapıyor. Mesela kodlama için hackathonlar var. Hackathonlara da katılın. Fikirlerinizi çoğaltın, parlatın, gerçekleştirmeye çalışın. İlerideki işinizi seçerken nedeninizi belirleyin. Neden bu işle çalışmak istiyorsunuz sorusunu kendinize sorun. Neden bu alana yöneldiğiniz sorusunu kendinize sorun. Başvurduğunuz iş yerleri hakkınızda da bilginiz olsun. Birçok yere başvurup neresi olursa oraya gitmeyin. Bir yolunuz olsun. Hedefiniz orada çalışmak olsun. Ona yönelik. Zaten o kriterlerini kendi web sitelerinde gösteriyorlar. Hani biz şu dilleri bilen kişiler arıyoruz, şu konularda projeleri olan kişiler arıyoruz diye zaten nitelikleri gösteriyorlar. Özellikle İngilizcenizi de geliştirmeye çalışın. İngilizce çok kendinize de vakit ayırın. Yani teknik konular dışında kendinize vakit ayırın, belirli hobilerde edinmeye
Anladım. Teşekkür ederim.
çalışın.
Peki hangi alanlarda çok zorlandınız? Gerek staj yaparken veya öğrenci hayatınızda sizi zorlayan neydi? Nasıl aştınız bu zor durumları?
Yani aslında benim hani birçok alanda, birçok sektörde bulundum. Hani denedim ama en sonunda hani benim erken buldum ben aslında kendime yakın gelen alanı. O yüzden bu alanda da en çok gayret göstermeniz, çok emek harcamanız gerekiyor. Çok zorlukları da aslında çalışarak ve hani insanlara sorarak öğreniyorum. Yani kendinizi geliştirmek için yani okuyun, literatür araştırın, projeler yapın. Yani kendinizi geliştirmeye çalışın. Ben de bu düsturda devam etmeye çalıştım. Hep kendimi daha ileriye, daha geniş kitlelere, geniş kitleler daha ne yapıyor? Hani onlara bakarak elimizin altında internet var ve bu şekilde daha çok kişinin yaptığı projeleri, yaptığı seminerleri vesaire daha fikriniz oluyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Sizin eklemek istediğiniz, bize ekstradan vermek istediğiniz tavsiyeler falan var mıdır? Şunu mutlaka yapın dediğiniz.
Şu an dediğim gibi aslında yani kendinizi nitelikli eleman olarak geliştirin ve dediğim gibi kimseyle karşılaştırmayın, kıyaslamayın ve ileride iş bulma gibi kaygınız ikinci planda olsun.
Evet.
Mesele nitelikli bir mühendis olabilir.
Anladım.
İş zaten gerisine gelecek.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. O zaman son sorumuza geçiyoruz Havvagül Hanım. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Sizinki de kutlu olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Her geçen gün artan mühendis sayısıyla sektörde gitgide homojenleşiyoruz. Sadece mühendislik de değil, diğer sektörlerde de öyle. Vatana ve ülkemize hizmet için cinsiyet ayrılmaksızın çalışıyoruz. Sizin günün anlam ve önemi ile ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz.
Öncelikle gerçekten tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Şimdi şöyle anlatayım ben. Biz bu Akıncı döneminde belgeselde de seyredenler olmuştur. Bu mesai şartları vesaire.
Evet.
Bunlara en yakın şahitlik edenlerden ailemiz bizim. Akıncı PT-1 uçtuktan sonra babam bir sosyal medyada paylaşmıştı. İşte benim kızım da çok emek harcadı. İşte sonunda uçtu gibi. Oraya altı birkaç kişi şey yazmıştı. Delikanlıyı tebrik ederim diye. Şimdi <laughs> baktığımızda hani bu homojenleşiyoruz.
Evet.
Hani artık yani kadınlar da yapabilir mantığı herkeste var ama yine olmayan bazı kişiler var. Direkt cinsiyet ayrımı yaparak beni delikanlı olarak adlandıranlar. Hani yine bunu insanlara gösterdiğimi düşündüğüm için çok mutluyum. Hani kadınların da bu alanda olduğunu gösterdiğim için çok mutluyum. Aslında mesele hatırlanmak, hatırlatmak. Hani bir laf var ya, dünyayı sevgi kurtaracak diye. Aslında işin özünde de bu var. Bugün hala kadına yönelik şiddeti konuşulduğu var. Yani bence hani cinsiyet ayrımı yapmaksızın sevgiyle dünyayı hep beraber koruyalım, kurtaralım.
Evet, inşallah. İnşallah. Şiddetin olmadığı daha güzel bir dünya için. Evet, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Havvagül Hanım?
Benim şu an için yok. Genel olarak kafamdakileri söyledim.
Hı hı. Anladım. Bizim sorularımız bitti. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa yayınımızı kapatalım o zaman.
Ben çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz bizi kırmayıp kabul ettiğiniz için. Arkadaşlar etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz Havvagül Hanım.
Ben teşekkür ederim.